Merhaba arkadaşlar, ben Kara Söylegen arkadaşlar, yanında İbrahim, Eren, Metin var. Merhaba. Şimdi A binasına direkt gideceğim. Takım olma 1v1 atak. Bohumu ye. Tamam. Anam düşüyordum. Bu Atilla arkadaşlar pro, hack değil pro.
Emrecan ben bir şey fark ettim.
Ha.
Aynen.
Ben bu tekstür pack'ini kullandığım zaman oynayamıyorum.
Çünkü o pro texture pack'im al.
Değiştireceğim.
Aa ben ortada kaldım.
Ha, arkadaşlar bu da gereksiz oda
Kaybettim.
Metin gel gel.
V3 texture pack'i Master Kezon üzerinde editledim birazcık.
Ben neredesin lan?
İbrahim kaçıncı değişimiz la bunu bir gün oldu.
Ben seni kaybettim.
Vallahi dünden beri diyoruz.
Aynen bu mal İbrahim öldüğü için hiç çekemiyoruz. Tabi.
Oğlum bak dalma bana, adam akıllı dur ha.
Beyler yalan atıyor, İbrahim'e kimse dalmıyor ama İbrahim kesiyor, gördüğünüz gibi adam altta can çekiyor dur diyerek ama İbrahim öldürüyor, vicdansız İbrahim. İşte. Metin'in kanalı, Eren'in kanalı aynı kanal.
Tamam ya.
Öyle <laughs> konuşamıyorum.
Metin neredesin?
Lan ben bilmiyorum.
O hiçbir bok çıkmadı. Diamond olan var mı? Ha?
Yok bende.
Ben daha kılıcım yok ki benim daha.
Aynen ben hiçbir şey yok bende.
Ben de
Bende sadece yemek var.
şunu kılıcı alayım da en azından bir kılıcımız olsun.
Aa ben de kılıç buldum.
Abi ben team dağıttım. Emrecan neredesin?
A.
Tamam da neresinde?
A.
Götüne girsin be.
Ay çok komik İbrahim ya.
Aynen bu espri.
Var ya bu espri var ya, efsane olur var ya, sen adamsın İbrahim.
Şu içerideki sen misin?
Aa nereye ya?
Bina var.
Bu kim adam?
Anam mal.
<laughs>
Abi team.
Double FP aldın mı?
Aa, kanka aldım da hacklerle team olmak ban değil miydi İbrahim?
Abi kılıç çıkmıyor.
Adam!
O hack mal.
Kestim. Oha!
Çık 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 çık.
Karı!
Ver onu, ver o ayakkabıları, ver. Ver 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 ver.
Ya yürü, ben kestim ikisini de.
Salak ikisini, sen iki tane ayakkabıyı ne yapacaksın?
Aha demir kılıç yapıyorum.
Ben de demir kılıç yapacağım. Ortada buluşalım mı?
Tamam.
Tamam ben de geliyorum ortaya.
Diamond olan var mı?
Ben.
Aa sonunda taş kılıç da çıktı.
At İbrahim, Diamond'ı at. Diamond'ı at.
Şaka yaptım ben de yok.
Diamond'ı at.
Yok yok.
Yalan atma sen, var sende. Ver.
Allah Allah, dediğime pişmanım ya.
Diamond'ı at İbrahim.
Abi vurma.
Diamond'ı at.
<laughs>
Ya sikerim Diamond'ına be, git la.
Ver Diamond'ı at.
Oğlum bak git, Diamond yok.
Aa, ver lan.
Anlamıyor musun da?
<laughs> Diamond'dan vuruyor, Diamond yok diyor ya. Ver şu Diamond'ı. La İbrahim yukarıda şey vardı mal, ver.
Diamond yok.
Salak. <laughs>
Yok diyorum Diamond.
Oğlum ne kadar ya, ver ver. Böyle adam olacaksın işte koçum.
Ha?
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka.
<laughs>
Evet.
Ortaya geldiniz mi?
Evet biz ortadayız.
Ben geliyorum.
Geldik. Aha oltalı adam var ya şunu
O bizden mal. Şey Eren o.
Benim.
Minister.
Kuşat.
Ben de geldim.
Ay.
Buluşma mekanı orta. Ben gideyim adam keseceğim biz takıl.
Taş kılıç isteyen var mı?
Demir kılıç yaptım abi.
Al taş kılıç daha iyi.
Biri benimle gelse.
Metin gel sana pantolon ver.
İbrahim sen prosun, tek başına alabilirsin.
Al kafalık.
Pantolon vereceğim dedi, kafalık verdi ya.
Kafalık da verdim, pantolon da verdim.
Ha görmedim kanka.
İbrahim öleceğim biliyor musun?
Niye?
Nereye gidiyorsun şu an?
Adam gördüm de nerede gördüm bilmiyorum.
Beyler İbrahim Hacker görüyorsunuz, ta haritanın sonundaki adamı görüyor.
Aa adam var Metin gel.
Nerede?
Adam orada ya.
Gel gel ileride.
Tamam siz o adamı alın, ben de bu adamı alayım.
Cispe. Aa Türkmüş la bu. Keselim bu.
Aa adam Oo fuset!
Çık çık mal çık.
Kes Eren.
Ananın ağzı. Babayın da aşağı.
Ya ben
<laughs> İbrahim ne diyor?
Free kill. Al.
Kanka iyi ok diyor şerefsiz ha.
Yok la oynamayı bilmiyorum.
Metin sen çöpleri almayı çok seviyorsun.
Kovala Emrecan, pes etmiyoruz. Bunu kesiyoruz.
Kanka pes etmiyoruz.
Ben niye mal gibi kaçtım ya? Canım hiç gitmemişti.
Yemin et.
Aa, ben yemek yiyeyim abi.
Vallahi.
Eren beni beklesene bir.
Ananın ağzı. Kanka ok atsam gider mi?
Yok gitmez buna ok gitmez. Saçma saçma konuşuyor ya.
Gel gel.
Bana atma da Emrecan.
<laughs> Çok pro ok attım ya.
Hadi hadi gel, adam da can yok.
La bu Metin bizi öldüren Atilla gene bu odada lan.
Cünüp diyor.
Aynen.
Aynen.
Şu full iron olan vardı ya.
Lag'dan olta gitmiyor bende ya.
Aynen hepimizi kestik. O değil ben pardon, ha, unuttum ben.
Mal!
Onu.
Mal nob! <laughs> İbrahim ya. İbrahim ne kadar... İbrahim sen var ya nobsun. Beyler görüyorsunuz yani bu kadar nob olunmaz.
Kim öldü?
Ben
İbrahim abi.
İbrahim ok sponsor ol acil.
sikeyim bu lagı ya. Kim C'ye soktu bizi ya?
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi İbrahim ok sponsor oldu, şunu alayım, intikamını alayım yani.
Sponsor.
La hadi düz yol hadi.
Tamam mal oldum Allah Allah.
Eren bekle.
Aa, adam var adam.
Bekle geliyorum hemen.
Bak mal kesemez.
Oğlum ne oluyor?
Ananın.
Vurdum.
Beni de vurdu.
Lan öl lan Ümit. Ümit. Bir kalp.
Allah Eren seni vurdum galiba.
Bir kalp.
Vurmamış.
Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Bir kalbim var, bir kalbim.
Eren çok çok ileridesin.
Allah ne diyeyim takıldım.
Ya bir tanesi tuzakta.
Kendini mi yaktın? Oha.
Allah'ım adam aşağı düştü ya.
Bir kalbim var benim.
Ne?
Neredesiniz?
Metin adam altta pusuyor.
Metin, neredesiniz?
Aynen gördüm. Abi burada bir deniz gibi bir şey var.
Oğlum benim internet çok kötü olmuş.
Oo!
Oha öldürdü la.
Ben öldürdüm.
La bakın be, bir tanesi tuzakta. Onu biraz zor alırsınız. Yani biriniz de atlaması lazım ama lavlı yerde ölürsünüz.
Metin.
Heh.
Kimse siklemedi amına.
Ha.
O adamsın. Mal bunlar zaten bende var.
Sadece Atilla kaldı la, dördümüz.
Üçünüz.
Oğlum benim şey.
Eren senin internetin çok.
Aynen bir şey oldu.
GF yaz, GF GF yaz. Bir kere yaz.
Sesleriniz falan böyle değişiyor.
Heh, güzeldi. Senin internetin çok kötü şu an. Ha, yükseldi tamam. GF yazınca yükseliyor ya.
Şunu atayım da canım sıkıldı. Merhaba. Hop. Niye bunu?
Oha abi 503.
Pink.
Adam nerede İbrahim?
Olta gitmiyor.
Ya oğlum tuzakta kalmış, öldüremezsin.
Metin'le şeyi gördüm.
Aha! Cevap geldi.
Kimden?
Partner dur.
Machinima. Hello.
Allah.
Allahu Ekber. Şeyle adam nerede la adam?
<laughs>
Metin her zamanki gibi korktu.
<laughs> Adam lazım bize. Hadi kapışalım üçümüz.
Yok. <laughs>
Yok.
Videoyu atarız ya.
Tamam.
Hadi gelin.
Eren'le ben kapışalım.
Emin misin?
Eren alacak. Eren alacak.
Tamam, sonra gelen de benle. Ya da yok.
Kanki.
Üçümüz kapışalım ama team olmak yasak, tamam mı?
Tamam.
Şey var mı sizde?
Bence 2-2 kapışalım ya.
Ama işte adam yok.
E adam yok.
Yani şey, ilk önce Metin'le ben kapışayım.
Tamam.
Yenenle sen yap.
Ama Deathmatch'te tek kişi kalmıyor işte.
Allah.
Yok o zaman.
Metin dur, daha başlamadı.
Bir dakika şey yapacağız.
Atladı. Eren Golden Apple yeme.
Bir dakika bir dakika şey nasıl bir şey yapsak kimle kim kapışsın diye.
Eren'le ben kapışırız ya. O kaf.
Eren'le ben kapışayım, tamam, Eren'le ben kapışacağım.
Yok ben kapışacağım.
Ya Emrecan sen ya.
Yok sen Metin video çekmiyor, Metin'le ben kapışayım o zaman.
Tamam abi.
Hadi. Metin dur, üstünde ne eksik senin? Eren Metin atsana bir şey. Eksik olan şeyi. Zırhını at.
Al. Adam gelirse
<laughs> Metin ayakkabından pantolonunu çıkar.
iki vuruşa giderim.
Metin ayakkabıyla pantolonunu çıkar.
Tamam abi.
Eşitiz şu an. Aa bir dakika ama benim şey...
Ok var mı? Ok.
Sende yok mu hiç?
Ya, bir tane var.
Al 5 tane.
Tamam al şu 10 tane. Ha tamam onu da attı ben de.
Eren atsın.
Abi ben de 5 tane atayım. Şey lazım. Demir kılıç versene Eren. Hadi 3. Bak Metin bilerek ölme ha.
Tamam abi.
Hadi.
Oğlum birbirinizi yakmayın la.
Yakmak var.
Sonra ikiniz de ölürsünüz, ben mal gibi
Tamam abi.
1 2 başla.
kalırım deathmatch'te.
Lan vuramadım lan.
<laughs>
Lan vuramıyorum.
Hadi Metin.
Ben de.
Lan niye vurulmuyor?
Hadi.
Hadi. <laughs> Ölüyorum.
Oh öldü Metin.
Aa ok bitti. Öldüm.
Oha.
<laughs> Bir buçuk kalp.
<laughs> Metin kusura bakma.
Aa öldüm.
Hadi. Hadi. <laughs> Tamam bilerek ölmedin değil mi bak, doğru söyle.
Aa. Vallahi bilerek ölmedim abi.
Tamam. Eren evet hileyim ben.
Emrecan hile.
Eren alayım kılıcımı. <laughs>
Kıyafetleri giyin abi.
Atilla sonunda yazdı. Takım mısınız diyor.
Dur, benim pantolonum vardı, o nerede?
Ha? Bendeydi o.
Metin pantolonumu çaldı. Ha.
<laughs>
İbrahim gördüğünüz gibi her zaman ölüyor ilk başlarda. Yani
Hı.
<laughs>
yakışıyor İbrahim adam ya. Değil mi İbrahim?
Şimdi şu adamı nasıl alsak? Biraz ok yapalım lan. Ama çakma.
Bu Atilla sizi keserse Emrecan ben oyunu bırak.
La.
Oyunu bırak.
Kanka keser biliyor musun? Pro çünkü.
Aynen, çok iyi oynuyor.
Bende de lag var.
Aynen, lag olmasa keseriz aslında.
Tabii. Herkesin interneti eşit şu an.
Şu an pinginiz kaç? Benim 313.
Benim 222.
Şimdi GF yazdım.
177.
Oğlum benimki 323 lan.
Aa.
Dalın direkt.
Ya okum da kalmamış.
<laughs> Bana attın ya.
Dal dal dal.
Eren clean up yapacak.
Abi bende çok pis lag var ya.
Anam anam yaram ya Eren Eren Eren.
Dondunuz şu an.
Eren dal Eren. Allah Emrecan abi.
Oğlum ben ne olduğunu...
Allah ya yandı yandı.
Lan Atilla, lan Atilla.
Yandı. Emrecan abi gene yandın.
Malsın Emrecan.
Abi
Git
Gene mi yandım?
suya gir Emrecan
suya gir suya.
Lan suya giremiyorum, suya giremiyorum.
abi, suya gir. <laughs>
Harbiden.
Aa, aldım lan.
Helal.
Aa, helal. Eren aldı.
Ya Emre abi.
<laughs> Tamam gel gel.
Anca takımla diyor.
Tamam. Tamam, hazır mısın?
Çünkü.
Bir dakika, şey var mı?
Bir dakika ya, can daha çok.
Çakmak taşı var mı?
Ana çıkmış ya.
Çakmak ha.
<laughs>
Hazır mısın? Kaç tane okum var?
Bir dakika. 9.
At hepsini. Bakayım. Al. Ay bir dakika, bir dakika, ver onu. Şunu sen üstüne atayım da. Heh. Al şimdi eşit 18 18. <laughs> Hadi. İbrahim.
Heh.
Hadi başka.
Aldık şimdi, oyunu bırakmayacaksın değil mi? Bak sırf sen oyunu bırakma diye.
Eren okun önüne geçiyorum senin.
3 2 1.
Bana ok at Eren ya. Oha.
Suda bekliyordu la.
Ya. Ya ben okları yiyince hiç duramıyorum.
223 ping olmuş.
Ya ne oluyor?
Ulan şu Emrecan'ı biliyorsunuz.
Dondu.
Oğlum sen hareket ediyorsun.
Ya vallahi dondu. Öldüm ben.
Neydi dondu?
Aş.
Koşuyorsun sabahtan beri yolda.
Ha, tamam.
Koy.
<laughs>
La donuyor, vallahi donuyor ya.
<laughs> Eren lagla alacak.
Ananın.
Emrecan videoda ghost kill yapma da ban yersin.
La Allah bir kalp.
O ne lan? Ghost kill ne?
La
Adam donduğu zaman öldürmek.
Yemin et.
Vallahi ban sebebi.
Kam donmadan öldüreyim o zaman. Tamam.
ya yemin ederim havada uçuyordu sürekli.
<laughs> Hani sende birazcık daha vardı da. Neyse. Ha.
Aynen Eren.
Lag olmasa alırdım.
Metin'le şu Eren'in ve şu İbrahim'in ve benim kanalın açıklaması linkte var. Ay, linkte açıklaması var. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.